Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Hayırlı sabahlarınız olsun. Günleriniz aydın olsun canlarım benim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz canlarım. Hayırlı pazarlarınız olsun canlarım benim. Ne yapıyorsunuz? Kahvaltılarınızı yaptınız mı? Kahvaltı yapanlara afiyet bal şeker olsun. Yeni kalkanların günleri aydın olsun. Vallahi ben de bugün kalktım, sobamı yaktım. Çocuklar da daha hep yatıyor. Yani bugün pazar olduğu için bir yere gidilmez, gelinmez. Pazar günleri yasak olduğu için. Saat de bu arada da on bir ne oldu herhalde. Sabah da sayılmaz canlarım benim. Ben de canım bugün kek istedi. Bir dedim kek yapayım. Bir de dedim şöyle sizlere küçük bir video çekeyim istedim canlarım benim. Üç tane koy yumurtası içeceğim canlarım benim, kıracağım. Dün Adive yengem gelmiş, geçmiş olsun bana o getirmiş koy yumurtasını. Allah razı olsun Adive yengemden. Şuradan beni saymış, sevmiş, gelmiş. Allah bin kere razı olsun Adive yengeden. Abu. Kabuğu da düşürdüm içine bir tane. Ellerimi de bir yıkayayım. Su da aynı çelik gibi vallahi, demir gibi. Şöyle bir bardak da şeker dökeyim canlarım benim. Yumurtayla şekeri bir çırpayım güzelce. Bismillahirrahmanirrahim. Sizler ne yapıyorsunuz? Bugün ne işler yapacağınız canlarım benim? Bu yumurtası da sapsarıymış. Nasıl sararttı? Böyle güzelce çırpayım. Bugün bunu kek canım istedi. Öyle çayla kek canım istiyor yaptığım yerde. Yapayım bunu bugün bir. Yoğurdumu da getireyim şuradan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Şuradan bir kaşık alayım. Göz kararınca dökeyim canlarım benim. Şöyle sulu yerinden koyayım da iyi olsun. Hah.
Yoğurdumun da ağzını kapatayım. Bir de şöyle yoğurdumuna çekeyim canlarım benim. Böyle biraz da süt dökeyim. Göz kararınca az da yağ dökeyim. Yağlığımız da bitmiş. Yağının şeysini getirdim, patlağını. Bugün her şeyi göz kararı yapıyorum canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de böyle çırpayım. Unum zaten elenmiş canlarım benim. Unumu da böyle dökeyim ileğenimin içine. Bir de karbonat alayım şuradan. Karbonat da ben bu karbonattan kullanıyorum. Kabartma tozu da var ama ben diğer karbonatı yazıyor. Ondan kullanıyorum. Keki iyi kabartıyor bu. Şöyle çırpmaya diye başlayayım canlarım benim. Daha patates soydum, onu doğrayacağım. Patates kızartacağım. Ekmek sulayacağım. Bugün çocuklar mercimek yemeği istedi. Böyle elim ayağımı toplayayım, ilaçlarımı ne bir yudayım. Çocuklara bir de mercimek kapatacağım usul usul. Kuru soğanla yiyeceklermiş mercimeğe canlarım benim. Koyu yumurtası olunca içinde de sapsarı yapıyor keki. Ben sizler kadar iyi yapamam da işte bildiğim kadarıyla yapmaya çalışıyorum canlarım benim. Daha kendi kanalımın adını kendim diyemiyorum. Hep Özlem'in hayatı diyorum, onu diyorum bazen. Yarın da yine hastaneye gidecek canlarım benim. Yarın da kuatıra diye sıra aldı eşim. Az cıvık gibi oldu bu. Böyle biraz daha un atayım. Saat dokuzda değil randevum var yarın canlarım benim. Yarın bir saat sekizde de evimizden çıkarız. Allah nasip ederse.
Allah nasip ederse yarın sekizde evden çıkarız. Biz oraya varıp hastaneye girene kadar saat zaten dokuz olur. Yarın da kuvatırıma baktıracağım canlarım benim. Kan değerlerinde kuvatırım da çıktı ortaya. Çok hızlı çalışıyorum şeyler. Zaten biliyordum ben bende bir şey, kuvat, boğazımda bir şey olduğunu. Sürekli söyleme sahip gıcık tutuyor. Boğazın gıcıklanıyor. Seni halsiz koyuyor. Kekim de güzel olmaya başladı. Kıvamını tutturmaya başladım. Fırınımı da açayım da fırınım da ısına dursun. Burada bir ısına dursun. Tepsileri de içinden çıkarayım. Güzelce oldu. Şuraya bir sileyim de. Bir de şöyle kaşığıyla dolandırınca benim kolayıma geliyor canlarım benim. Bir de şöyle kaşığıyla güzelce dolandırayım. Aslında şeyim de var benim de. Onunla uğraşana kadar diyorum kolayıma geliyor. Böyle yapıyorum. Mikser, yani kek çırpıcısı da var. Bu benim daha çok kolayıma geliyor. Sizlere bir güzelce anne kek oldu canlarım benim. İkinin çayının yanına çocuklar yer. Benim de canım istiyor zaten. Şunu karıştıramıyorum vallahi, elimin kolumun hiç şeyi yok. Hı? Şuradan bir tepsimi alayım. Şuna da döküverelim. İnce mi olur ki bu da? Biraz da yağ akıtayım. Fırçayla da şöyle tepsimi yağlayayım. Şöyle tepsimin içerisine de yağlayayım canlarım benim.
Ben tadı kıt seviyorum. Çocuklar da tatlı seviyor. Tabii ki kendimin istediği gibi tatlı olmadı. Çocuklarımın istediği gibi tatlı yaptım. Esra olsun, Yaşar'ım olsun, İbom olsun. Tatlı keki seviyorlar. Ben de tatsızı seviyorum keki. Şey, çayla iyi olur diye. Ama çocuklarım istediğini yaparım her zaman. Çocuklarımın dediği olur. Ben nasıl olsa bir dilim kek tatlı ya da tatsız yerim. Çocuklarım mutlu olsun, çocuklarım yesin. Bir tepsi. Böyle havasını kabarcığını alayım. Şöyle tam bir tepsi kek yaptım canlarım benim. Anne keki. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Çay demleyelim, içelim canlarım benim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu bulaşıklarımı da şuraya bir toplayayım. Kahvaltıyı da yaptık mı diye hepsini bir makineme diye koyayım. Bulaşıklarımı yıkansın. Şurada da patatesim var. Soydum. Buradan da alayım şöyle. Dilimleyeyim de. Çoluk çocuk ince kalkar. Kahvaltı yapılacak. Yine sobamın kovasını doluyorlar. Yakacığımı getiriyorlar. Evi süpürmeseler bile gırgırlıyorlar. Allah razı olsun çocuklarımdan. Eşim de dirsen elinden geldiği kadar yardım zaten ediyor. Bana şey diyor eşim. Önceki diyor Özlem gibi diyor ol diyor. Gül diyor. Sen diyor gülmedin mi diyor bu evin hiç tadı tuzu yok diyor. Allah'ın izniyle bir şey olmaz da olmayacak da diyor. Ben inanıyorum diyor sonuçların temiz çıkacak diyor. Sen kendine bak diyor, gül diyor. Sen diyor sustun mu diyor. Yani evde bir sessizlik oluyor diyor. Güldün mü evimde diyor güller açıyor diyor. Çocuklar da yani beni güldürmeye, beni şey yapmaya neler yapıyorlar.
Dün mü, evvel gün mü de melemen yaptım. Hani oturduğum yerde çocuklar getirdi domatesi, biberi. Allah razı olsun çocuklarımdan. İyi ki varlar, iyi ki yanımdalar. İyi ki ben onların anneleriyim. İbom ta akşam gitmiş. Canım tatlı şeyler istiyor dedim. Söylemesi ayıp canlarım benim. Gitmiş de bana baklava almış gelmiş. Tabağa bir çatal koymuş. Tabağı da ağzına kadar doldurmuş. İlle yiyeceğim diyor. Yedim. Bayağı yedim. Üç tane dört tane yedim. Ondan sonra Hindistan cevizli şey almış, çikolata. Abisi bana verdi dedi. Abim alacak diye. Soydu, ya, elemedi verdi. Yanıma oturdu. Şunu benim yanımda iyi bakayım diyor. İnci diyor sen diyor ya Yaşar'a verin diyor. Ya da Esila'ya verin diyor. De güldüm öyle deyince. Sen diyor canın ne istiyorsa bana di diyor. Anne diyor ben diyor alır gelirim diyor. Yine usul usul kalktım yemeğimi ne pişirdim mi sinimi, suramı getiriyorlar, çöpümü döküyorlar. Sobamın kovasını dolduruyorlar. Şöyle usul usul ekmek topla, şey suladım mıydı ya ben toplayayım diyorlar. Kıyamayım da kendim toplayıyorum. Sobamı yakıyorlar. Çamaşırımı makineye atarsam sepetime koyuyorlar. Ben usul usul kalkıp seriyorum. Yani diyorum ya iyi ki varlar, iyi ki yanımdalar. Oğlanlarım olsun, eşim olsun, Allah razı olsun. Üçünden de. Herkesten de Allah razı olsun. Sizlerden de Allah razı olsun. Hastalarımıza Rabbim bol şifalar versin. Bu dünyada iyilik versin, öbür dünyada ahirette iyilik versin. Cehennem azabından kurtarsın. Cemi cümlemizin içinde hepimizi Müslüman kardeşlerimizi cehennem azabından kurtarsın. Kıldan ince, kılıçtan keskin, köprüden geçirmeyi nasip etsin kurban olduğum Allah cümlemize. Allah herkese iyilik versin, sağlık versin, mutluluk versin, huzur versin. Mutluluk olmadı mı, huzur olmadı mı, sağlık olmadı mı hiçbir şey olmaz da olmuyor da. Önce sağlık, sonra huzur, sonra mutluluk canlarım benim.
Patatesler de sapsarıymış, iyi iyi. Ben bunu buradan bir arkadaşım var Canan Koçak diye. O şu bizim evin iki tarla ötesine diye ekmişler. Ben bunu ondan aldım, bunu toplamadım. Bu koy patatesi canlarım benim. Onu da üç tane bebek ile vereceğim. Eşim de diyor sonra diyor ben çalıştım mı parasını veririm dedi. Sen yilek milek örme boş ver diyor. Hastasın zaten diyor. Dört çuval aldıydım. İnce ocak nasıl yanacak? Ocağın başında takmadılar herhalde. Takmışlar herhalde. Ben takmadılar sanıyordum. Ocağım ısınsın. Elimi bir diğer yıkayayım canlarım. Şu mu gidiyor yoksa? Elimi bir sileyim. Şurada askıda değişiği var. Canlarım ben havluyu ben şu pencereden tarafa astığım için o tarafa gidip siliyorum ellerimi. Allah şükür, çok şükür ya Rabbim, emrine binlerce şükür olsun. Bugünüme de çok şükür. Senden gelene her zaman için kapımız açıktır Allah'ım. Bir de şunlara seslenin de usul usul kalksınlar. Yaşar. İboş. Yaşar. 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 Hadi kalkın oğlum, saat on bir buçuk olmuş. İbo. İbo. Bak annem bak. Hadi annem. Bir de şu tarafa bakın. Şöyle. Şöyle. Hadi kalkın. Saat on bir buçuk olmuş. Bak hele saate. Hadi kalkın. Şuraya da koydum da su koydum. Hadi kalkın ya. Haydi. Seslendim, onları çağırdım. Onlar da herhalde usul usul uyanıyor. Aynı kınacı gibi sıralanmışlar. Kınada yattılar, aynı onun gibi sıralanmışlar. Yağımız orada yansın. Şu sütü de alayım şuradan. Dolaba koyayım. Bismillah. Sürahime de bir su doldurayım da. Su olmadı mı diye ben kahvaltıda susuz duramıyorum. Buz gibi su istiyor canım, buz gibi.
Yağmur da yansın. Ben de şurada bir sinimi alayım da kahvaltımı hazırlayayım. Yağan yaşık Allah ne verdiyse. Da bulaşık makinesinden çıkardığım bardaklar ne hep burada iyileşecek. Gıcığını makineye doldurdum. Gıcığını çıkardım. Acı da şurada duruyor, iyileşecek. Kaşığı alayım. Tuzlu da koyayım şuraya. Bismillah. Bunu İbo çok seviyor. Soslu turşu sabah kahvaltısında çok yer onu. Başka ne koyacağım? Peynir. Patatesimi burada. Şöyle olsun ya. Şu an ne koydum ki?
Kapağı nereye koyduğumu bulamadım ha. Tencerelere koyayım. Ağzını kapatayım da şöyle kızarsın burada. Şöyle.
Şuna da patatesin sofrasını koyun. Ketçabı koyun. Patatesimiz burada kızarıyor canlarım benim. Tencereme de koydum. Kekimiz de burada pişiyor. Şöyle göstereyim, fırına diye koydum. Kahvaltımızı da yavan yaşık Allah'ım ne verdiyse hazırladım. Reçel, soslu turşu, zeytin, helva, peynir, Allah'ım ne verdiyse bin bin bereket versin. Her, hepimizin kahvaltı sofralarına, sofralarına, evlerine Halil İbrahim bereketi versin. Herkesin evine, barkına. Kahvaltımı da hazırladım canlarım. Suyumu da doldurdum. Biraz mutfak masamın üstü karışık, kusura bakmayın, kahvaltı yaptık mı onu da iyileştiririm. Patatesim kızara dursun. Biraz sonra görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Özlem'in yaşantısına kalın. Allah'a emanet olun. Ben sizleri seviyorum. Allah razı olsun sizlerden.
Tekrardan merhaba canlarım benim. Tekrardan Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz canlarım. Patatesim burada kızardı. Kekim de burada pişti. Sizlere şöyle göstereyim canlarım benim. Bugün canım kek istedi. Kek yaptım. Bir de patates kızarttım. Altına söndüreyim gayrı. üç dört tane de kuru soğan soydum. Bugün mercimek pişireceğim. Çocuklar mercimek istedi. Yaşar da sever, İbom da sever. Kahvaltımı da hazırladım. Gel şu yanına. Allah ne verdiyse yavan yaşık, tatlı kaşık. Allah'ım herkesin surasına Halil İbrahim bereketi versin canlarım benim. Neyse canlarım benim, biz daha kahvaltı yapmadık. Hoşça kalın, dostça kalın. Özlem'in yaşantısında kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayan varsa abone olabilir canlarım. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Paralı ne değil. Allah'a emanet olun. Ben sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi esirgemeyin canlarım benim. Sizlere iyi seyirler. Sağlığınıza dikkat edin bacılarım, kardeşlerim. Önce sağlık, sağlık olmadı mı hiçbir şey olmuyor. Hoşça kalın. Özlem'in yaşantısında kalın. Abone olun canlarım benim.